Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, YDS, YDT ve YÖKDİL Arapça soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. Bu soruda şıklarda fiil verildiğini görmekteyiz. Tabii fiili belirlerken önce faili tespit etmemiz lazım. Cümlenin genel anlamına baktığımız zaman baştan okuyalım şöyle. Mustalah, terim, ıstılah anlamına geliyor. Tabii müptedadır. Mustalahu el hadaseti bir isim tamlamasıdır. Modernite demektir. El hadase, modernite, modernizm kavramı, terimi. La fakat bel, la bel kalıbı var. Buraya dikkat etmek lazım. La taktasiru ala, iktisara ala. Yine fiil harfi cer olarak not almamız gereken önemli bir fiil. Sınırlı değildir. La taktasiru ala thakafetil insanil muasır. Modern insanın kültürüyle sınırlı değildir. Burada tabii aynı kökten fiilinin farklı çekimlerini görmekteyiz. Tabi burada boşluktan sonraki cüzur kelimesi cezrun kelimesinin çoğuludur. Evet. Cezrun, cüzur. Yani cezrun kelimesinin kök demektir. Onun çoğulu tabi akılsız çoğulu olduğu için boş, yani failimiz olacaktır. Bu cüzur faildir. Boşluğa gelecek olan fiilin failidir. Fiilin şöyle bir kural var. Fiilin faili açık isim olarak gelmişse fiil kesinlikle tekil olarak gelmesi lazım. Bu durumda A şıkkı ve C şıkkı, E şıkkı elenir. Çünkü onlar tesniye ve cemi olmuşlar. Geriye yemteddumu, temteddumu aslında cüzur akılsız çoğul olduğunu bildiğimiz zaman cevabın D şıkkındaki temteddu olduğunu tespit edebiliriz. Tabii kökleri uzanmaktadır. İlâ usurin ba'idetin sahikatin, eski çağlara uzanmaktadır anlamında bir soru. Bir diğer sorumuzda sikketul Hicaz. Sikke kelimesi demir, mesela sikketul hadidiye derler işte sikke yol, demir yolu anlamında. Tabi Hicaz demir yolundan bahsetmekte burada. Tu'teberu minle kullanılır genelde ve haber kısmı. Sikketul Hicaz müpteda, tu'teberu min kısmı da haber olacaktır. Den kabul edilir Hicaz demir yolu min evveli el meşari' projeler. Elletiye dikkat edelim ismi usul. Temme artı mastar mazi meçhul olarak çevireceğim.
Tabi ne yapılan? Temme intacuha, şıklara baktığımız zaman üretilen, i'maruha, temme i'maruha, imar edilen, imarı yapılan yani. Tesisuha kurulan demektir. İlka atmak, temme ilkauha atılan, temme tekriruha tekrar edilen. Tabi burada cevabımızın C şıkkı olduğunu çok rahatlıkla tespit edebiliriz. Bivasitati aracılığıyla teberruatin maliyetin mali yardımlarla. Teberru yardım demektir. Yani gönüllü anlamında. Gönüllülük esasına dayanarak yapılan mali yardımlarla yapılan ilk proje kabul edilmektedir bu da. Bir diğer sorumuza bakalım. Burada yine şıklarda tevacüt, mudmin, in'idam, ikdam, mu'dim gibi kelimelerin olduğunu görmekteyiz. Hemen sorumuzu okuyoruz. Hunake vardır. Umurun bazı şeyler vardır. İşler, durumlar. Tuethiru ala ile kullanılır. Fiil harfçileri not alalım. Etkileyen, ala sıhhatil muhhi beynin sağlığını etkileyen bir takım şeyler vardır diyor. Fe meselen örneğin örnek vermiş. Peki neymiş bu beynin sağlığını etkileyen şeyler? Er-râbe fit taallum öğrenme isteği nin lehu te'thirun selbiyyun ala, yine bakın tesir selbi ale dimağ. Beyne olumsuz bir etkisi varmış. Öğrenme isteğinin ne olması? Tevacüt bulunması. Mudmin devamlılık demektir. Mesela mudminul hamr bağımlı anlamında kullanılıyor. Mudmin kelimesi bağımlı demektir. İn'idam bulunmaması demektir. İkdam atılmak gibi anlamlara geliyor. Mu'dim de bu da fakir anlamına gelmektedir. Tabi burada cevabımız elbette ki in'idamur rağbeti fit taallum lehu te'thir selbi aled dimağ şeklinde güzel bir cümle olmuş. Bir başka soruya bakalım. Bu soruda şıklara baktığımız zaman fiillerin yer aldığını görmekteyiz. Terakeme birikmek, tefaale ma'ile etkileşime geçmek demektir. İnkemeşe büzüşmek ya da daralmak gibi anlamlara geliyor. Tebaade uzaklaşmak, ihtezze sarsılmak demektir, sallanmak demektir. Aslında sadece buradan ve boşluktan sonraki bişiddetin kelimesinden cevabı az çok kestirebiliriz ama biz bir okuyalım baştan. E'lenet duyurdu. Es-sulutatu el yabaniyetu yaban yani Japon yetkililer diyelim. E'lene enne el mebaniye el aliyeti yüksek binalar fil asimeti Tokyo, Tokyo başkent Tokyo'da.
Ne olabilir? Bir şiddetin, yani çok şiddetli bir şekilde ihtezzet, sarsıldı. Bir ragmi min kevniha ba'ideten, uzak olmasına rağmen takriben mi'ete kilometrin ba'id an merkezi ezilzal, yani deprem merkezinden, bölgesinden yaklaşık 100 kilometre uzak olmasına rağmen çok şiddetli bir şekilde sallandığını ifade etmiş. Evet, şu soruya bakalım. La yezalu el bedvu er-ruhal fil mağrib. Burada tabi bir fiil, aynı kökten yine bir fiilin sorulduğunu görmekteyiz. Husurahum el-vula fehum yusafirune ma'a mevaşihim bahsen anil ma'i vel keleyi. Su ve ot, kele ot bulmak için, aramak için hayvanlarıyla, davarlarıyla mevaşi yolculuk yapıyorlar demiş. La yezalu hala. El bedvur ruhal dediği göçebeler, göçerler, koçerler. Fil mağrib tabii ki Fas'ta. Burada tabii ki usurahum el-ula'dan da anlayacağımız üzere ya'işune de diyebiliriz. Çünkü el bedu el-ruhal dediğimiz cem müzekkerdir. La yezalun ismi cem müzekkerse haber kısmı da cem müzekker olmak zorundadır. Dolayısıyla burada ya'işune cevap olacaktır. Bu soru bir fiil harfi cer sorusu değerli arkadaşlar. Rabi'u agna şahsin fil alem. Dünyanın dördüncü zengin olan kişisi yu'linu infisal, bunu ezberlememiz lazım. İnfasale an diye ezberlersek cevabın E şıkkı olduğunu rahatlıkla tespit edebiliriz. An zevcetihi ba'de zevacin dame seb'atin, evet, dame seb'aten ve işrine amen, 27 yıl süren evlilikten sonra ayrılığını ilan etmiş diyor. Evet, bu da yine bir aslında fiil sorulmuş şıklarda. Ez-zaimu el-Kuriyyu eş-Şemaliyu, Kuzey Kore lideri ve zevcetuhu. Burada şuna dikkat edeceğim. Müpteda tesniye oldu dikkat ederseniz. Kuzey Kore lideri ve eşi. Bunlar müpteda olduğuna göre, yani müpteda tesniye olduğuna göre haber bizden sorulmakta. Buraya gelecek olan fiil tesniye müzekker olmak zorundadır değerli dostlar. Dolayısıyla cevabımız yine E şıkkı olacaktır. Bugünlük bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bu ve daha fazlası için değerli arkadaşlar katıl butonu kısmında daha fazla bu tarz sorular var. Oradan da istifade edebilirsiniz. Ya da daha profesyonel alanda bir şey istiyorsanız da 50, 100, 150 saatlik video paketlerimiz mevcuttur.
Bu arada da kitabımızın son okumasını yapıyoruz. Düzeltmeleri yapıp inşallah en kısa süre içerisinde baskıya vermeyi düşünüyoruz. Allah'a emanet olun. Ma'as selamet.